Yıl bin dokuz yüz elli, Moskova'da David Bronstein ismi bilinmeyen rakibine karşı çok güzel bir maç çıkartmış. Maça bakalım. E dört, E beş, merkeze yönelik hamleler. Evet, tabii ki merkez karelerimiz D beş, E beş, D dört ve E dört kareleri. Bu kareler tabii ki satrançta en önemli merkez kareler. Bu kareleri ne kadar çok ele geçirirsek satrançta kazanmamız o kadar yüksek ihtimalle oluyor. Ve genelde de bu merkez kareleri hakimiyetini ele geçirenler satrançta kazanabiliyor. Şimdi D dört hamlesiyle ikinci taşını da merkeze sürüyor ve burada tabii ki iki piyon birbirini artık adeta e, saldırı pozisyonuna geçmiş oldu. Ve burada siyahlar E çarpı D dört hamlesini tercih etmişler ve neden bunu tercih etmişler? Çünkü genelde satrançta vezirin erken çıkması istenmez. Mesela vezir çarpı D dört yapıldığında atla bir saldırı gelebilir ve vezir geri kaçıldığında belki fil hamlesiyle vezir aç, açmazdan e, vezir bile düşebilir. Genelde ilk çıkması gerekenler atlar ve filler, ardından vezirin çıkması satrançta tercih edilir. Ama tabii ki kendine güvenen ustalar veziri de erken çıkartabiliyor. Ama genel itibariyle vezirin oyuna çok erken çıkması satrançta iyi bir durum değil. Ama burada tabii ki David Bronstein kendine güvenen bir usta olduğu için vezir çarpı D dört hamlesinden çekinmiyor. Şimdi rakibi bahsettiğimiz at C altı hamlesiyle vezire saldırıda bulunuyor. Eğer veziri yine dediğimiz gibi C'ye yanlışlıkla kaçtığı takdirde fil hamlesiyle veziri düşecek burada. Mesela gösterelim. Eğer burada vezir yanlışlıkla buraya geldiği takdirde bir fil hamlesiyle burada vezir düşeceği için oyunda otomatikman kayıp olacak. Şimdi devam edelim. Burada vezir A dört hamlesiyle e, vezirini bu kanattan e, bir saldırıya geçiriyor ve ileride D hamlesi oynandığı takdirde at açmazda kalacak ve bu anlamda vezirini güzel bir kareye yerleştirmiş oldu. Şimdi maça devam ediyoruz. At F altı hamlesiyle ikinci aletini de oyuna e, katmış oldu, dahil etmiş oldu siyahlar ve beyazın herhangi bir e, aleti oyunda yok. Şimdi at C üç hamlesiyle bir atını oyuna dahil ediyor ve merkezdeki tek hakimiyetli olan piyona baskı ve korumalar artmakta. Şimdi D beş hamlesi, bu piyona bir istek oluşuyor. Gördüğünüz gibi, çünkü oyun burada dönmeye başladı. Şöyle tehditleri de gösterelim.
Şimdi tabii ki burada e, bir fil G beş hamlesi geliyor. Neden böyle bir hamle geldi? Çünkü burada artık atın D piyonunu koruması imkansızlaştı. Yani eğer burada şöyle gösterelim. Mesela diyelim burada e, şöyle bir hamle yapıldığını düşünelim. Burada tabii ki artık rahatlıkla atla alabileceğiz. Çünkü artık at buradan çıktığı takdirde vezir gidecek. Bu sebeple e, bu hamle oynanıyor. Ve burada tabii ki D çarpı E dörtü alıyor. Artık merkezdeki piyonu istemiyor. Ve at çarpı E dört ile merkezde bu sefer de at oluştu. Merkezde bir atı var ve çok güzel bir kare bir at yerleştirdi ve e, bu atın koruması vezir. Ve şu anda at bunu alamıyor, dediğimiz gibi fil açmazda tutuyor. Şimdi devam edelim. Vezir E yedi hamlesi geliyor. Neden bu hamle geldi? Şimdi öncelikle burada at da açmaza alınmış oldu. Şu şekilde artık burada bir çift baskı oluşturan atı baskısı kalkmış oldu. Çünkü artık açmazda. Ve bir yandan da tabii ki şöyle bir planı olabilir e, siyahların. Diyelim ki burada şöyle bir e, hamle yapalım. Diyelim böyle bir hamle yaptığını düşünelim. Burada tabii ki artık vezirle alıp şah çekecektir ve vezirle aldığımızda artık hem merkezde bir atı olacak hem de file saldırmış olacak. Siyahlar e, merkezi bu sefer ele geçirmiş olacaklar. Şimdi e, oyunda ne olmuş ona bakalım. Burada tabii ki bu vezir takasını beyazlar istemiyor. Çünkü burada aldığı takdirde, şah çektiği takdirde dediğimiz gibi vezirle almazsa vezir gideceği için mecburen vezirle alacak. Yine tekrar e, gösterelim. Bir hamle yaptıktan sonra yani beyazlar diyelim bu hamleyi yapsaydı burada mecburen vezir ile almak durumunda, yoksa veziri gidecek.
Şimdi burada şah çekilmesini istemeyen e, beyazlar uzun rok hamlesini tercih ediyor ve burada bir hattı, e, D hattını ele geçirdiler. Şimdi vezir çarpı vezir çarpı E dört, e, tekrar gösterelim. E, vezir çarpı E dört ve burada vezir çarpı E dört sonrası beklenen hamlenin e, mantığı esasında vezir çarpı E dört ardından at çarpı E dört hamlelerini bekliyor e, siyahlar ve burada bir at kazancı sağlamak hamlenin amacı vezir çarpı E dört ile. Ama burada tabii ki beklemediği çok şahane bir hamle var. David Bronstein'ın inanılmaz hamlesi kale D sekiz şah hamlesi ve kale fedası geliyor burada. Tabii ki şimdi düşündüğümüzde e, burada vezirle neden alamıyor? Çünkü şah hamlesi dediğimiz gibi yine şah çektiği için vezirle boştaki veziri alamıyoruz. Peki atla neden alamıyoruz? Atla neden kaleyi alamıyoruz? Çünkü burada en başta anlattığımız D piyon çıktığında bir at da açmaz oluşturma amacı var demiştik. Onu da sağlamış David Bronstein. Şimdi artık bunu mecburen şahla alıyor. Şah çarpı D sekiz. Şimdi ise burada düşünemediği bir hamle daha geliyor ve vezir çarpı E dört. Peki nedir yani bu? Atla alamaz mıyım? Tabii ki alamaz. Çünkü fil açmazında ve oyunu erkenden kazanmış oldu. Yine bahsettiğimiz merkez karede vezir kaldı ve e, veziri düşen rakibi oyuna devam etmek istemedi. Burada terk etmiş ismi bilinmeyen rakibi. Tabii burada bir hamle daha var. Ondan da ona da bakalım. Yani neden buraya gitmedi diye belki kaleyi belki almayacak diye düşünenler olabilir. Burada daha rahatlıkla vezirle şah çekecek. Yine at alamaz. Çünkü gördüğünüz gibi burada e, açmaz var. Bu sebeplerle tabii ki e, oyunu yani e, bu hamleleri de tercih etmemiş olsa gerek. Burada şah çarpı D sekiz ve ardından yine açmazda kalıyor. Oyunu terk ediyor siyahlar. Bunun gibi e, fedalı oyunları paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.